Hoş geldiniz. Hollyblood film incelemesiyle karşınızdayım. Evet, kısaca film hakkında bilgi vereceğim size. Film 2022 yapımdır ve IMDb puanı çok yüksek bir puan değil, düşük bir puandı. 4.4 gibi. Evet, izlediğiniz daha önceki hiçbir vampir filmine benzemiyor. Evet. Hollyblood. İçinde çok aksiyonun bulunmadığı, aşkın ve komedinin ön planda olduğu bir film. Evet, yeri geldikçe güleceğiniz sahnelerle karşılaşacağınız, gerilimin çok az olduğu bir film. Gülmek için güzel bir film. Tam lise filmi gibi diyebiliriz. Oyuncu kadrosu çok da başarılı olmasa da yeterli diyebiliriz. Çok tanınmayan isimler ama iyi oyunculukları var. Çok iyi oynamasalar da. Evet. Bu film vampir filmi. Vampir filminde çok savaş sahnesini görmeyeceğiniz, buradaki vampirlerin şöyle bir özelliği, kılık değiştirme özelliğine sahip bir vampir var. Kutsal sudan etkileniyorlar, evet. Ben öyle biliyorum. Vampir okulun içinde zaten. Evet, gördüğünüz üzere. Böyle. Bu filmi izlemediyseniz izleyin. Çerezlik bir film bu film. Bence. İzleyin. Beğenirsiniz. Gülmek için güzel bir film. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere bir sonraki film incelememde.